Kaldırırız.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt de on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla bir dizi ziyaretlerde bulundu. Önce Körfez Devlet Hastanesi'ni ardından da Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ziyaret eden Başkan Söğüt, “Sizlere minnet borçluyuz” dedi.
Allah kolaylıklar versin. Peki, Allah'a emanet.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla bir dizi ziyaretlerde bulundu. İlk olarak Körfez Devlet Hastanesi'nde görev yapan sağlık çalışanlarını ziyaret eden Başkan Söğüt, Başhekim uzman doktor Ömer Dağ ile bir araya geldi.
Evet.
Daha sonra da hastane içerisinde bulunan sağlık çalışanlarının hem gününü tebrik etti hem de çiçek takdim etti.
Olsun. Kolaylıklar diliyorum.
Başkan Söğüt ve beraberindeki heyet daha sonra ise Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ziyaret etti.
Evet.
Burada Başhekim Hüseyin Şaşkın ve hastane personeliyle bir araya geldi. Ziyaretlerinde tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutlayan Başkan Söğüt, başhekime çiçek takdim etti. Başkan Söğüt, Türkiye'nin tüm dünyada örnek gösterilen koronavirüs mücadelesinde sizin bu fedakarlığınızın ve gayretinizin çok önemli payı bulunuyor. Salgınla mücadelede hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum dedi.
Kolaylıklar diliyoruz. Peki. Allah'a emanet olun.
Kocaeli Atlı Spor Yönetimi on dört